Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel sıcak bir cumartesi, yazdan kalma bir gün. Biz de bugünü değerlendirmek istedik. Evde yiyeceklerimizi hazırladık. Hem piknik hem gezme olsun istedik. O yüzden Haliç Köprüsü'ne geldik. Yani Haliç Köprüsü'nün altında bir piknik alanı var, oraya geldik. Burada hem pikniğimizi yapacağız. Hala kahvaltı yapmadık diyebilirim. Hem pikniğimizi yapacağız hem de gezeceğiz. Farklı bir yer gezelim istedik bugün. Bir deniz havası alalım istedik. Bugün bize eşlik ederseniz çok seviniriz arkadaşlar. Senin söylemek istediğin bir şey var mı anneciğim?
Yok.
Şu anda da tramvay sesini duyuyorsunuzdur zaten. Tam köprünün altındayız. İnşallah çok güzel bir gün olur. Günümüzün geri kalanını planlamak üzere. Şimdi Buse ile konuşacağız ve annem de burada zaten. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Biz yemeğimizi yedik. Biraz geç oldu. Daha erken başlamam lazımdı video ama burası çok güzel. Yani İstanbul'da yaşayıp da buraya ilk defa gelmiş olmak benim için bir kayıp oldu. Neyse olsun. Ben hep Eminönü taraflarına gidiyordum. Yani Haliç'in bu yakasına inmiyordum. Sokullu Mehmet Paşa Camii'nin hemen yanında. Hem yürüyüş yeri hem de piknik alanı. Muhakkak birçok kişi gelmiştir ama <laughs> benim gibi yeni olduğunu düşünenler de vardır umarım. Ama çok güzel bir yer. Yani piknik yaptık. Camiye gittik. Camiyi gezdim. Çok güzel bir cami. Tarihi bir cami zaten. Hemen yanında kafeler falan da var. Kafe, restoranlar. Oturulabilecek çay bahçeleri, nargile bahçeleri falan var. Nargile alanları.
Güzel yani, sevdik. Şimdi de arkadaşla birlikte pekmez yapacaklarmış memlekette. Onun için Eminönü tarafına geçiyoruz. Alüminyum bir tencere bakacak veya bakır bir tencere, bilmiyorum artık. Hemen böyle sahil kenarında tencerelerin satıldığı büyük bir yer var. Oraya gidiyoruz. Memlekette lazım oluyormuş. Orada bulamıyorlarmış çünkü büyük bir tencere. Şimdi o tarafa geçelim dedik. Hem ticaret hem ziyaret tarzında hem de çekim yapmaya karar verdim. Bayağı ara verdim, farkındayım. Ama inanın burası çok güzel. Bir de biz şimdi gün batımına da şahit oluyoruz. Gerçekten muazzam bir manzara var. Zaten onları fotoğraf olarak çektim. Vlog serisinin sonunda koyacağım. Evet arkadaşlar. Eminönü'ne bu saatte gelmeyenler, gün batımına şahit olmayanlar mutlaka gelsinler. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Bu Haliç metro köprüsü yürüyüşü de çok güzel oluyor. Yolun bir yakasından karşı yakasına tamamen yürüyüş alanı var. Metro inşaatı, pardon metro inşaatı diyorum. Metro tramvaylarının gittiği yerde üst katta zaten. Alt katta tamamen yürüyüş alanı yapmışlar. Asansör var. Bebek arabalarıyla gelenler için, engelli vatandaşlar için veya tamamen yürümek için de yürüme yeri yapmışlar. Çok güzel olmuş. Zaten burası 5-6 yıldır yapıldı vardı da böyle ayrıntılı bir şekilde gezmemiştim. Şimdi de biz günün geri kalan kısmını değerlendirmek istiyoruz. Videoma kaldığım yerden devam edeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhabalar ve son kez merhabalar bugün. Vlogumuzun sonuna geldik. Bugün çok güzel bir gün geçirdik. Haliç Köprüsü'nün altındaki o mekanda. Gerçekten bizim için keyifli oldu. Bir de akşam burada eğlence vardı. Halay çekenler, oynayanlar falan, onları da izledik, onlara da eşlik ettik. <laughs> Yani çok güzel bir gün geçirdik, dolu dolu. İyi ki gelmişiz. Yarın yağmur yağacağı söyleniyor. O yüzden bugün tadını çıkarmak istedik. Yorulduk ve şimdi evimize gidiyoruz. Size şöyle güzel bir İstanbul manzarasıyla, Haliç manzarasıyla iyi akşamlar demek istiyoruz ve veda etmek istiyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı
Kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşürüz.
Created with free version for non-commercial use.